Merhaba arkadaşlar. Bugünkü test konumuz Honda S2000. Instagram'da Mercedes mi S2000 mi tanıtım videosu gelsin demiştik. Yanlıyor mu? Hızı nasıl? Gidişi nasıl? Freni nasıl? Onları deneyeceğiz sizle. Alınır mı alınmaz mı? Bunu konuşacağız. Aracımız full motorunu fullledim. 287 beygir. 272 top speed diyor. Bu Honda ile kapışır. Honda full motor 308 diyorsunuz. Bununla kapıştırabiliriz aslında ileriki bölümlerde. Bugünkü test konumuz Honda S2000. Bu S2000. <laughs> Bakalım şimdi sizinle beraber bunu bir deneyelim. Bu araba 4500 gold. Yani bu fiyata 4500 gold'da bir sürü araba var. Mesela ben bunu mu alırım, Urus mu? Eğer ilk oyuna başlıyorsunuz Urus'un gidişi falan daha iyi. Drift de yapıyor. Onun videosunu da çekeceğim size. <clears throat> Ama bu araba oyundaki şu an tek özellikle tentesi açılıp kapanabiliyor. Yanlıyor mu? Yanlıyor da şimdi göstereceğim size. Çok şekil bir makine. Yani 4500 gold'da çok iyi yani. Çoğu gold arabadan en iyisi bu diyebilirim şu an. Şimdilik hemen bir oda oluşturalım. Şimdilik şunu kapatalım. Hemen bir rastgele şifre. Burada şifreyi oluşturduk. Şimdi arabayı bir deneyelim bakalım. Tentesi nasıl açılıyor onu da göstereyim size. Tentesi nasıl açılıyor size onu da göstereceğim. Ben drift modunu buraya aldım. Çalıştıralım bir. Şu an ben sesim net gelsin diye sesi kıstım. Oyunun sonuna doğru videoda oyunun sesini açacağım. Arabanın sesini falan da size dinleteceğim. Şimdik. Tente buradan açılıyor. Hemen farın yanında. Şöyle bir yakın çekim alayım. Tente böyle. Çok güzel yapmışlar. Keşke gerçekte de elle böyle kapansa tentesi ama elle kapanıyor. Bir de RX-7'nin de limited özel böyle tavan açılabilen arabaları var. Keşke RX-7 de Türkiye'de olsa böyle. Şu tentemizi açalım, öyle gezelim. Tamamdır. Şimdi drift modumuzu da açalım. İlk önce drift modsuz bir testini yapalım. Şimdi içini göstereyim ilk önce size bir. İçi. Şu göstergeler çalışsa güzel olur. Daha araba yeni. Şu direksiyonu birazcık daha bir şekil yapın yani. Vites topuzu olmamış. Eski bilim böyle değil. Birazcık daha detay olsa iyi olurmuş ya. Sonra şu koltuklar kırmızı falan. Şuraya bakalım ya. İdare eder.
Şimdiki F'ye bakalım. Ledler böyle yanıyor. Ledleri kapatalım. Çok güzel araba ya. Sesi oyundaki GTR'la aynı neredeyse. <clears throat> Biraz daha bir tek sesi olsaymış iyi olurmuş. Şu an patinaj gücü kapalı. Sadece motoru fullledim bunun. Drift yapsın diye lastik almadım. Fren 25 birlik bir tane aldım. Duruşunu deneyelim bakalım. 180'le giderken. Araba hafif olduğundan iyi gidiyor. Bakalım makas atılır mı buna? Bu iyi ya. Bu AP2 oluyor. TCP fren olduğu için patinaj yanmayı. Bakalım yanlıyor mu? Hop patladık ya. Kusura bakmayın. Aç TCP dursun. Bir drift yapalım, ondan sonra hız denemesi yaparız. Hız denemesini hatta size şey yapacağım. Sesli. Araba sesini dinlersiniz. Bir elim otomatik kalkacağım, bir de manuel kalkacağım. Ben eski bin giriş yapalım şöyle. TCP aç, topla topla topla. Hop. Çok güzel drift atıyor ya. Araba az yere bırakıyor. Gerçekte eski bin gidiş yapabilirsiniz böyle. Hop TCP açıp kapatıp. Yani çok ince yanlarsınız, daha güzel açılar verebilirsiniz böyle. Toplaması güzel bu araba. Fren, fren gaz, fren gaz. Hadi girersin yavrum. Girdi be. Bu araba da yanlaması çok zevkli ya. Böyle eski bin tarzı gidiş yapabilirsiniz. <laughs> Her zaman böyle girdiğiniz sokağa şöyle el freniyle freni bir kez basın, göt atıyor zaten. Hop abi. Şöyle bakalım. Şöyle sıfır çizelim bakalım. Şöyle gaz ayarlayarak da güzel dönüşler yapabilirsiniz. Ben tuşla oynamıyorum. Backstick'le oynuyorum. Ekranı sağa sola yatarak yapabilirsiniz. Çok güzel. Tam eski bin farları ya. Hop açıyı ayarlayalım. Şu el kapatalım bir de. Bebeğim benim ya. Portakalım benim ya. Gerçekte eski günün olsa aynen böyle BBC yeri takarım. Portakal araba gibi.
Ama Chrome da güzel gidiyor. Baktım da. Ama şu tentenin oradaki tente açılan yer şöyle göstereyim size. Orada şey var. Parlak duruyor. Orası boyanmıyor. Orada da bir bit var. Ondan dolayı bu kendi yaptım. Birazcık daha kroma benziyor. Açtı geldi. Evet. Yani alınır bu araba bence. Kesinlikle oyunda ilk defa başlasan, gold yatıracak olsan bu arabayı alır. Topla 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 topla. Yani şu toplayamadığı yerde şöyle TCP açıp hızlıca toplayabilirsin. Gerçekte de eski binciler vitesi alıyor böyle TCP tuşuna. Toplayamadıklarını ESC açıp böyle makaslara falan da giriyor. Şimdi kapatalım. Hız denemesi yapacağım. Burada videoyu kesip sesli video çekeceğim. Arabanın sesini duyun diye. Konuşmayacağım. Kapanışı orada son yaparız zaten. <clears throat> Yani kesinlikle tavsiye edeceğim bir araba. Ben bu arabaya neler yaptım? Far falan rengini kendi yaptım. Zaten Instagram'da öne çıkanları da koydum. Nasıl bu renk tonunu yaparsınız falan. Arabayı full bastım. Şu an bu araba full basık. Full basık olduğu zaman eğer siz arabayı daha da basık yapmak istiyorsanız jantları küçültün derim. Araba yere iyice yakın oluyor. Ama ben jantları büyüttüm. Daha sıfır dursun diye şöyle göstereyim yakından. Böyle daha güzel durdu. Çok ince de kamber verdim. Şu çamur, üstteki çamurluklardan çıkmasın diye. 0-0 oldu böyle gördüğünüz gibi. Yani 10 numara oldu. Yani 19 inç jant takmış gibi oldu araba. Neyse fazla konuşmayayım. Şu tentemizi de kapatalım. Birazdan sesli video çekip bunları montajla birleştireceğim. Kendinize iyi bakın. Yorumlara isteklerinizi yazın. Bunları paylaşıp arkadaşlarınız izlerse, takipçi sayısı artarsa çok mutlu olurum. Size daha çok böyle alınır mı alınmaz mı videoları gelecek. Tanıtım videoları, yanlıyor mu yanlıyor mu? Aracımdaki tüm arabalar sizin istekleriniz doğrultusunda videolarda gelecektir. Görüşmek üzere. Şimdi sizi arabanın sesiyle baş başa bırakıyorum.